Evet sevgili arkadaşlar, bugün yeniden başka bir ortamdayım. Hatta çok rahat bir ortamdayım. Artık herkesler gibi ben de koltuğumda oturup kupa kasabileceğim rahat rahat. İsterseniz buyurun. Koltukta boş yer var. Karşımda koltuk boş <laughs> vesaire. Neyse. Dünkü yorumlarda şey gördüm. Abi neden hiç şampiyonlarla oynamıyorsun? Neden destende şampiyon kullanmıyorsun diye. Ben de hemen bugün dedim ki neden şampiyonlu bir bait destede kupa kasmayalım. Tek sıkıntı iskelet kralım 11 seviye. Yani 35.000 altın verebilirdim ama vermeyeceğim arkadaşlar. Çünkü altın biriktirmek çok zor. Daha dün top kartına bastım. O yüzden hemen harcamak istemiyorum. Yani 35.000 altın bile 35.000 altındır. O yüzden harcamadan 11 seviye şampiyonla kupa kasacağım ki şampiyon 11 seviye bile olsa iş yapar. Gir artık. Evet, Ubi. Bak benim daha şeyim dolarken şunu koyacağım yani. Şimdi bunu atacağım. Elektro ruh bir işe yaramayacak. Mecburen Tesla var burada atabileceğim kart. Elektro ruhtan sonra ne atacağım? Tekrar iskelet ordusunu atacağım. Oraya adam tomruk atacak falan filan. Tamam. En geriden iskelet kralımla başlayayım. Ubi'de kaldı kafam ya. Neydi o? Bir tane dizi vardı eskiden. Çok izlerdim. Ulvi tam oradaki Ulvi'ydi. Alakası yokmuş. Bir elektro ruh yollayacağım sırf işte öyle iksirin dolduğu için. Bir tane köşeye atalım. Yani kasırga olabilir bu rakipte. Kasırga, buz büyücüsü, Valkür. Çünkü Tesla varsa aklıma genelde onlar geliyor. Şöyle şuradan bırakırsam. Tamam, bait Tesla varmış arkadaşlar. Oradan bırakırsam görmeyecek. Aynen, Tesla'yı görmeden gidiyor. Elinde büyüsü yok. Prensesi var fakat güzel çalıştım. Güzel çalıştım. İskeletler ölebilir. Önemli değil. İksirim de olsun öyle atacağım. Yani alev topunu da erken atsaydım iskeletler vurabilirdi oraya. Ama iksirim şey yapmadan şey olsun istemedim. Bu atak mesela gereksizdi arkadaşlar. Benim attığım elektro ruh da bir tık gereksizdi. Çünkü zaten iskelet kralım iş yapacak. Öne geçmesen iyiydi Bedart Goblin. Ya kararsızlık çok kötü arkadaşlar. Orada bir acaba iki iksir verip özelliğini kullansam mı kullanmasam mı diye bir kararsız kaldım. Tamam, güzel. Güzel. Dur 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 dur. Prenses vurmasın iskeletlere. Dart Goblin zaten onu alır. Güzel. Hasarımı çıkardım ben. Hasarımı çıkardım. Ona Tesla'ya bırakacağım. Çünkü hatta şöyle bir tık öne bırakayım. Herhalde onun önüne Tesla koymaz. Yok, güzel. Eyvah, rakip anladı. Rakip anladı bende bait olduğunu. Ve şeye dönüyor arkadaşlar şu an. Rokete dönüyor. Ben de alev topuna dönebilirim ama alev topu maalesef 13 seviye. Yani istediğim kadar iyi vurmuyor. Oraya ne atacaksın? Yok, bir şey atmıyor, tamam. Şöyle bir tık geriye fıçı yollayacağım. Normalde fıçı yalnız başına atmayı sevmem ama bugün seviyorum ki yemedi. Geriden bir başlatalım. Umarım oraya roket atmaz. Çünkü tam roketlik orası.
Tamam, oraya bırakmayacağım arkadaşlar. Adam şu an yok yere öne geçti. Ah be iskelet kral, nasıl ölürsün ya? Şunu şuradan bir yerden bırakacağım, dur. Tesla'yı falan belki bir tık fail bırakabilir. Yo, gayet de güzel bıraktı Tesla'yı. Vurduk. Bir tane vurduk. Kaçırmam. Yalnız roket lazım bu desteğe ya. Şunu şuraya bırakacağım. Bence kardeşim rokete dönmen lazım senin. Hata ediyorsun. Şöyle bir tane çok güzel bir alev topu. İnanılmazım yine ya. Vallahi inanılmazım. Dark Goblin'u alman lazım. Valkür'ü. Hemen kullanırım. Atlama elektroru. Her bir şey benim için çok önemli arkadaşlar. Sağdaki prenses şimdi... Yok, onu da alalım. Soldaki de alalım. Biraz bekleteyim dedim. Soldakiler gelsin dedim ama bu sefer de orada West bir sürü şey var. Şöyle gel bakayım. Tamam. Tamam. İskelet kralı önden bırakıyorum arkadaşlar. Oradaki iskeletler ölürse zaten bir tık geriye attım. Özelliği basıyorum. Hadi bas artık. <laughs> Çıldıracağım ya. 2'dir boşa gitti. 2 iksirim. 4 iksirim boşa gitti. Dur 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 dur. GG oldum. İnanamıyorum kendime ya. Koy Tesla'yı oraya. Helal olsun valla. Arkadaşlar şu an olabildiğince ne var ne yok oraya atmam lazım. Çünkü adam roket attığında GG'yim. Vurun bir tane. Alev topum yetmiyor oraya. Of. Alev topum kaç vurmuş? 92 daha vuruyor muydu 14 seviye olsa? Eğer vuruyorsa çıldırmalık şu anda. Direkt max yaparım alev topunu, söyleyeyim. Zaten alev topu hep kullanabileceğim bir büyü. Evet abi, yine şanssızlık başladı. 92 kalmıştı. Bakıyorum 92 arttırıyor musun? Zaten 24'müş ya. Yok yok, hiçbir şekilde olmuyormuş. O yüzden yükseltmeyeceğim ki niye yükseltemiyorum? Çünkü içinde kartım eksikmiş. Neyse, ilk maça yine fail bir başlangıç oldu. Şimdi Alex Muva. Yani Elektror'la başlamayacağım. İskelet Kralı da koymayacağım. Dart Goblin'i bırakacağım. Keşke Dart Goblin'i oradan bırakmasaydım. Yani Tesla'ya bırakırım. Rakip de golem olur. Elektro dev olur. Bunu bırakırım, ana kulesini falan uyandırır. O yüzden kararsız kaldım. Atmadım daha doğrusu. Onu şuraya doğru atlatalım. Sonra şu ortaya bir iskelet kral. Şuraya doğru bir iskelet ordusu. Güzel. İskelet kral sola gider umarım. Ölecek o ya. Özelliğini tam basmalıktı yoksa. Bu arada şeyi varmış abi elinde.
Yani biraz gafil avlandım ya. Bütün çünkü savunmaya Mega Şövalye yaptım. Rakipte binici de varmış. Demek ki Tesla yine de çıkarmamam lazımmış. Mega Şövalye koysa ama önemli değil. Ben bu rakibi yenebileceğimi düşünüyorum açıkçası. Çünkü benim hatama karşı beni yendi. Öyle olunca genelde yeniyorum arkadaşlar. Şimdi büyüsünü görmek bakımından şunu bir yollamak istiyorum. Kasırgası bence yoktur yani. Bu destede kasırga olur mu? Binici Mega Şövalye oluyormuş arkadaşlar. Mega Şövalye şöyle şuraya doğru bir atlatalım arkadaşlar onu. Bir saniye. Atla. Atladıktan sonra gel şuna odaklan iskelet cehennem ejderhası. Mega Şövalye ölmedim mi? Ölmedim mi Mega Şövalye? Yok abi ben bilmiyorum ya. 11 seviye çok mu kötü acaba bir şampiyon için? Ben anlamadım ki. İkisine birden bir şey harcaman lazım. Tamam oradan yana şeyini şansını kullandı. Şimdi bir saniye, rakipte kasırga var değil mi arkadaşlar? Şöyle bir gidelim o zaman. Mega Şövalye bırakabilir oraya. O yüzden şöyle fıçıyı geriye atacağım. Kasırgayı oraya kullandı. Mega Şövalye atıyor musun? Aynen, Mega Şövalye yana attı. En iyisini yaptı aslında. Şuradan bir iskelet kral. Şuraya gel binici. Buraya atla. Aa, bir yandan ata. Hayır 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 hayır. Elinde çarpması varmış. Özelliği basıyorum. Bastım özelliği. Arkadan Dart Goblin'e. Ay. Arkadaş darlamam lazım. Binici atacak. GG'yim yani. Dart Goblin köprüdeyken darlamaya devam. Hayır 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 hayır. Binici geliyor mu? Gel buraya binici. Roket de mi var sende kardeşim ya? Roketi geldi zaten eline. Aha! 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 Yes! <laughs> Başka türlü alamazdım. Çünkü fark ettim. Yani Mega Şövalye durdurulmuyor 11 seviye şampiyonla. Ve hani Mega Şövalye'ye Tesla'yı da harcayamıyorum. Çünkü biniciyle atak yapıyor ki öyle yaptım, binici vurdu bu sefer. Anladım ki alamayacağım. Bir de roket de varmış adamda. O yüzden ne varsa ne yoksa arkadaşlar darladım rakibi. Darlayarak kazandım. Zaten bait deste oynuyorsanız bu darlama olayını yapmanız lazım. Ki bu 2.6 binincide de aynı şey geçerli. Yani hızlı deste olduğu zaman rakibi darlama potansiyeliniz var 2x'te. Kardeşim ama neden böylesiniz ya? Abi karşıma sürekli binici oynayan rakip geliyor. Onlar da benim daha oyunum yüklenmeden başlıyor.
Çok enteresan. Dart Goblin öne geçer mi? Geçmedi. Yoksa şunu bırakacaktım. Oraya hemen şöyle bir alev topu. Bu destenin en güzel yanı alev topu olması. Ve şeyle hemen baş edebilmem. Büyülü okçuyla. Yani onda bir şey harcamayacağım arkadaşlar. Yani test atsam çöp. Başka bir şey atsam çöp. O vuracak. 2 de vuracak. 2 vurmadı, iyi. Şimdi bu hangi deste? Büyülü okçu var. Valkür var. Bu desteği bilmiyorum açıkçası. Bıraktım iskelet fıçısını. Hayır, zaten binici attı. Binici destesi zaten ama. Biraz farklı bir binici destesi. Oku varmış elinde. Tamam. Tesla'yı harcamayacağım. Önüne bunu. Tamam, Tesla'yı harcayabilirim. Zehri de var. Zehir ve ok var elinde. Şimdi okunu daha az önce kullandı. Ölmezsin değil mi şampiyon? İskelet Kral öldün. Şöyle bir hemen hızlı bir atraksiyon. Valkür koyar mısın oraya? Koymadın, güzelsin. Vurdum. Bir daha vurdum. Bir daha vurdum. Bir daha vurdum. Tamam. Hasar takası öne geçtim. Öne geçmeniz çok önemli çünkü ipleri elinize alıyorsunuz. Yani bu hayatta da geçerli. <laughs> Clash Royale'de de geçerli. İpleri elinize almanız lazım bazı konularda. Şimdi iskelet fıçısını, yani hakim olmanız lazım bazı olaylara. Sağdan yolluyorum ya. Sağlı sollu adamın kafası karışsın. Şöyle bir şey. Tam okunu oraya harcadı. Gayet iyi. Önüne bir iskelet kral. Bir elektro ruh. Bir de şöyle bir tık geriye attım. Gerçi onu o kadar geri atmama gerek yoktu. Zaten önüne Valkür oraya koymadın, olur. Bunu mecburen bırakacağım arkadaşlar. Eğer oraya binici atarsa alev topunu yollarım. <coughs> Ah. Ne oldu orada? Ama okunu kullandın sen. Şimdi oraya Valkür atacaksın onun önüne. Doğru muyum? Adam garantiye aldı. Tam yanına attı. Yanına attığınız zaman garantiye almış oluyorsunuz bir yerde. İskelet Kral dövüş. Ya artık oraya ben sence şey koyar mıyım? İskelet ordusu ama abi 11 seviye şampiyon kullanılmaz bu arada ya. Yani koyduğum anda yok oluyor abi. Böyle bir şey olamaz. Ya bir de hapşururken bir şey oldu orada, anlamadım ya. Of. Çıldırmalık. Yani seviye farkı bu kadar önemli işte. 11 seviye iskelet kral anında çöp oldu orada. Ne olduğunu anlamadım bile. Neyse. Yani 11 seviye acaba 12 seviye yapsam mı ki?
Yapmak da istemiyorum. 12 seviye bir şampiyonum daha var aslında. Hem böylelikle bir tane kara kartı çıkar. Zaten özelliğini bir türlü basamadım. Nerede o? Tamam, altın şövalyeye koyalım. En azından 12 seviye yani. 12 seviye 12 seviyedir. Şampiyon şampiyondur diye düşünüyorum. Evet, yine bir Kiril alfabesi geldi. Şimdi tekrardan fıçıyla şuradan başlayalım. En köşeden. Çok güzel. Onu görmeden ilerleyecek abi o. En geriden bir altın şövalye. Bu arada altın şövalye en çok sevdiğim şampiyon. Yani nerf falan geldi ama yine de iş yapıyor bence. Gel böyle. Ya Dart Goblin'i bir tık gereksizdi ama olsun. Bir tık gereksiz kaçtı. Alev topunu kullandı. Şöyle bir tık geriye şey. Özelliğini kullanalım, biraz panik yapsın. Önüne bir şey koymaya çalışsın. Onu gördü o da. Boşuna özelliği bastım. Neyse olsun. Şöyle elektro ruhla mega minyonu çekelim. Gel bakayım buraya doğru. Tekrar hata geçeceğim sonra. Ama o zaten vurmayacak ya. Vurmayacaksın. Vurmayacak. Doğru. Yani sürekli atak yapmam lazım ki yani rakip şey yapamasın. Atak yapmaya fırsat bulamasın. Sürekli savunsun. Tamam. Bu ara lav tazı balon geldi. Bence durdururum diye düşünüyorum. Elinde alev topu var bir tek büyü olarak. Burada Dart Goblin'i birkaç kere çevirmem lazım. Oraya alev topunu atarım ben. Hem kuleye vurmak için hem de onları almak için. Tamam. Oraya alev topu gelebilir. Arkasında bir şey destekleyecek misin? Şöyle gel. Alev topunu buraya atabilir. Biraz bekliyorum. Patlasın lav tazısı. Şu an patlarsın sen. Elektro atla bakayım. Atla bakayım. Yani daha iyi olabilirdi. Orada bir şeyi yanlış yaptım ama ne yaptım bilmiyorum. Şunu atacağım ya. Alev topu mu atacaksın oraya? Aynen. Bunu mesela fake atmam gerekiyordu. %100 yerdi. O an aldığım hasara odaklanınca işte psikoloji önemli. Yani şu oyunda bile psikoloji önemli. Tekrar bırakıyorum ya. İksirin dolmasını beklemeyeceğim abi. Adam zaten lav tazısı oynuyor. Onun iksiri dolmasın ya. Benimki de dolmasın. Ben zaten 3 iksir bile bana yetiyor. Olur. Şöyle bir Dart Goblin'le başladım. Desteği sürekli çevireceğim. Önüne şunu bıraktım. Tekrar bunu attım. At bakayım oraya iskeletleri. İskelet şeylerini. Güzel, güzel. Güzel. Şöyle sağdan bir atak yapacağım. Tekrar Dart Goblin'i çevireceğim. Sen şuraya doğru gel bakayım. Tamam, oradan artık ümidi kestim arkadaşlar. Şöyle şuraya doğru bir hata geçeyim ama ümidi kestim diyeceğim. Dur şöyle gel. Gelmezsin ki oraya. Ne alaka? Bir de oraya şey atarsa daha sıkıntı.
Patla lav tazısı. Tamam güzel. Güzel güzel. Balonu bırakmaması bence iyi oldu. Şunu şuraya bırakacağım. Hem Tesla'm dönsün hem atak yapsın hem de balonu biraz ittirir o. Gel böyle balon gel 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 gel. Çok iyi. Şimdi aşırı sabırlı oynamam lazım. Dart Goblin oradan kaç. Sabırlı oynamayacağım ya. Sabırlı oynamayacağım arkadaşlar. Bastım özelliği. Tamam bayağı güzel hasar verdim bence. Şu an tek sıkıntı oraya savunmak. <laughs> Adam elinde alev topu var. Desteği çevirmem lazım. Şuraya bir teste koyacağım. Oraya şöyle bir alev topu çok güzel gider oraya. Mega Minyon ölmedi be. Bak alev topu mesela orada arkadaşlar. 14 seviye olsa Mega Minyon net bir şekilde ölmüştü. Şuraya bir elektro ruh. Lav tası patlayacak. Patla lav tası. Tam zamanında. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Altın şövalye basıyorum öne geçsin diye bas geç. Ya nasıl geçmezsin ya? Geçmedi beni üzdü. Geçmedi beni üzdü abi o. Onu aslında fake atmak lazım. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Biraz daraltmak için. Darlatmak için. Çünkü adamın DS'si hızlı arkadaş. Yavaş. Benim destemse hızlı. O yüzden darlayabiliyorum. Özelliği bastım. Özelliği bastım. Yürü yürü yürü. Güzel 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 güzel. Vur bir daha vur bir daha vur. Oraya şöyle bir alev topu. Ve win. Çok iyi. Neden biliyor musunuz yani? Eğer ki orada ben beklesem adam zaten destesi ağır. Ki 2x'i bekler genelde böyle rakipler. Adam bu sefer lav tasının arkasında balonu vesaire yiyecek ve elbet o balon patlama hasarı bile vuracaktı. Riski alamadım, yine darladım. Yani bu desteği darlamanız lazım. Bu arada Altın Şövalye daha iyi gitti bence bu desteğe. Çünkü en azından bir tane kara kart olmuş oldu. O yandan iyi. Şimdi Ore. Royal Samret. Enteresan. Sürekli binici ve yani hızlı binici şey diye algılıyor galiba rakipler. Hızlı saldırmam lazım hemen maç başlar başlamaz. Konuşamadım. Şimdi binici vardı abi. Kesin kasırgası vardır yani. Çünkü bana denk geliyor. O yüzden köşeye bir tane fıçı bırakacağım. Yine garip bir binici destesi. Bu aralar karşıma çok fazla geliyor. Böyle farklı binici desteleri. Yani meta'da da varsa bilmiyorum. Ama genelde görmediğim desteler. Bu arada çok güzel bir konumlandırmaydı, kabul edin. Altın Şövalye. Özelliğini basıyorum ya. Oraya çöp birim koyar dedim. Çöp birimle uzaktan yakından alakası olmayan bir şey koydu da oraya ben ne atacağım arkadaşlar? İskelet ordusu koysaydım çarpması vardı. Bu çünkü köprü spam destesi. Çarpmayı şimdi kullanacak. Tamam biniciyi kullan. Daha iyi, daha iyi, daha iyi. Ya bu rakibe çarpma olması lazım benim bildiğim. Hadi.
Ne kadar az vursa o kadar iyi. Tamam, bir tane daha vuracaktı, vurmadı mesela. Şimdi köprü spam'ın bir farklısını almış rakip. Bir farklısını yapmış. Şuraya doğru gel. Yani haydut var. Kara prens var. Binici var mesela. Normalde binici yerine koçbaşı falan olur ya da koç binicisi olur. Ona bir şeye harcamayacağım. İskelet ordusu atacağım. Ona da çarpması var ya bu adamda ya. Çarpma olmama ihtimali yok. Mesela Mega Minyon almış. Acaba büyü almadı mı ki? Arkadaşlar bu adam büyü almadı, ben size söyleyeyim. Bu adam büyü almadı da onlar sıkıntı ikisi. Ben sıkıntı ya. Neden sıkıntı? Evet tamam, güzel. Tamam, büyü olarak zehri var. Büyü olarak zehri var. Başka büyü attı mı? Ben mi kaçırdım acaba? Benim bildiğim başka büyü atmadı. Çarpması. Şunu bir yollayalım abi normal. Tamam, vuracak oraya o. Tamam. O kalmış abi. Adamda çarpma yok. Rahatım. Çarpma yoksa rahatım. Sen şuraya gel. Sen de şuraya gel Pekka. Kara Prens'i şu altın şövalyeye yönlendirdim. Pekka'yı da şeye. Şimdi arkadan bir Dart Goblin'le o şeyi alıp rakibi darlamak istiyorum. Çünkü özelliğim de duruyor. Bastım özelliği, bastım. Vur. Çok iyisin be. Abi desteği altın şövalye çok iyi gitmedi mi? Vallahi desteği al konuşamıyorum. Kuleyi aldık. Bir tane şuradan bir şey. Bir altın şövalye. Çünkü zehri var. Tekrar bir darlamasyon. Bir tık arkaya attım. Niye bilmiyorum. Yani oku oraya da değecektir ama. Zehri var elinde. O yüzden bir an önce koyuyorum bunu. Tekrar atağa geçiyorum. Darlayabildiğim kadar darlayacağım. Şuraya bir tane Dart Goblin. Bir tane Elektroru. Daha okunu yeni kullandı. Elim kaydı. Yanlış yere gitti fıçı. Ama alacağım gibi. Vur, vur, vur. Good game, well played. Güzel. Vallahi çok güzel. Şimdi Altın Şövalye yakıştı. Bu arada bir şey diyeyim. Ben bu desteği maxlayabilirim. Bilmiyorum. Hoşuma gitti arkadaşlar. Desteği video esnasında yapmış oldum. Yani en azından İskelet Kralı değiştirip yerine Altın Şövalye'yi koydum. 6000 kupaya da çıktım. Vallahi deste güzel. Altın Şövalye'yi maxlayamıyorum. Maalesef neyi beklemem lazım? Her sezon bir tane veriyor galiba şeyden. Joker sandığından. O Joker sandığından da Altın Şövalye'nin çıkması lazım şansa. Bu bir şey diyeceğim. Bu arada şampiyon maxlamak çok zor bir şey arkadaşlar. Mesela asıl pay to win olayı buradan da bakabiliriz. Mesela düşün 8 tane kart lazım 13 seviye yapmak için, yani 13 seviye yapmak için. Bunun için her ay bir tane Joker sandığını verdiğini düşünüp Ve bu sandıktan da altın şövalye çıktığını düşünürsek ikisini birden çok yani zor yani bir tane altın şövalyede bir tane şampiyonu maxlamak. Düşünsenize 80 çıkacak, 13 seviye olacak. Bir de bunun 14 seviyesi var. 20 tane lazım muhtemelen ya da bilmiyorum yani eğer şey gibiyse 20 tanedir. Efsanevi kart gibiyse. Çok sıkıntı abi. Yani hadi ayda 2 tane açtın diyelim. 2 tane Joker sandığı geldi. Bir tane de bedavadan geldi şansı oradan. Ücretsiz falan bir şey geldi. Yine de altın şövalye çıkma ihtimali var. Bir de zor abi, zor ya. Hani cidden neyse bir şey demiyorum. Sonra beni Creator'dan çıkarıyor Supercell. Geçenlerde çıkarmış arkadaşlar. Sonra tekrardan bir daha yazdım. Tekrar beni Discord kanallarına eklemişler. Neyse. Şimdi burada bakayım bir takas var mı? Herhangi bir takas. Alabileceğim hiçbir kart yok karşıda. Belki şunu alırım ama onun yerine de bunu vermem. Verebileceğim tek kart bu. O yüzden bu takası yapmıyorum. Tüccarım. Bir sonraki zamanlara bakarız. Bu arada yorumlarda gördüm dün klan savaşı destesi istemişsiniz benden. Yani klan savaşı destesi tamamen sizin elinizdeki destelere bağlı. Yani seviyelere bağlı. Çünkü burada meta deste kullanın diyeceğim ama herkesin bütün kartları max değil genelde ki benim de öyle. Ben burada elimden gelen en iyisini yapmaya çalıştım yani buradaki seviyelerime göre. Yani zaten bakın her zaman burada enderliğe göre sıralanmış gerçi. Normalde kartlarım her zaman seviyeye göre sıralıdır. Çünkü oyundaki asıl win getiren, kazandıran şey kartın seviyeleri. Tamam hani bu çok tartışmaya açık bir konu sonuçta. Birçok kişi oyunculuk daha önemli der, bir kısım seviye önemli der. Oyunculuk zaten önemli ama oyunculuk bir yere kadar size yardımcı oluyor. Fakat kart seviyeleri öyle değil arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, siz çok iyi bir oyuncu olursunuz, çok iyi oynarsınız oyunu. Her desteğe hakim olursunuz. Fakat kart seviyeleriniz düşükse, yani atıyorum düşükten kastım burada şu. Hani 13 seviye karşı 14 seviyede iyi bir oyuncuysanız idare edebilirsiniz 13 seviyeyken. Fakat atıyorum 12 seviyeyken, 11 seviyeyken 14 seviye karşı bir rakibe karşı bir kere matematiği yok oyunu yani. Çünkü daha fazla vuruyor. Çok daha çabuk ölüyor karakteriniz falan. Orada tabii ki de kart leveli çok önemli. Yani gidip de burada 11 seviye bir kart kullanamazsınız ki ben az önce kullandım 11 seviye şampiyon. Hüsran'ı gördük beraber. <laughs> O yüzden kart levelleri bence çok daha önemli. Ki kart levelleriniz yüksek olduğu zaman oyunculuğunuzu zaten öyle böyle geliştirirsiniz. Ama oyunculuğunuzu geliştirip bir de kart levellerinden kaybederseniz iyice tilt olursunuz ve oyunu bırakırsınız. Bilmiyorum yani böyle devam edecek herhalde. Eskiden bu kadar pay to win yoktu. Bu sefer olmaya başladı ya da bilmiyorum. Hele ki 14 seviyeden sonra. Yani birçok kişi zaten 13 seviye zor maxlamıştı. Şimdi 14 seviyeye çıktı bilmem ne şu bu. Neyse bunlar başka videoların, başka yayınların konusu. Bir sonraki bölümlerde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi günler ve